TÜRSAB T V olarak ülkemizin İstanbul'un tarihi güzelliklerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Kültür Turizmi İhtisas Başkanlığımız Yedikule ve Samatya gezisi düzenledi, info gezisi düzenledi. Biz de TÜRSAB T V olarak bu gezide yaşanılanları sizlere aktaracağız. Şu anda Sirkeci Tren Garı'ndayız. Tarihi banliyö hattındayız. Buradan Yedikule'ye geçiş yapıyoruz.
İlk etapta Samatya. Samatya esasında çok eskiye dayanan bir yer. Hem de çok çok eskiye. Milattan önce sonra beşinci yüzyılda başlıyor hayat hikayesi. Zirve ise on dokuzuncu yüzyıl. O dönem zarfında e, Samatya'da e, tam bir mozaik görüyoruz. Ermeniler, Rumlar, Osmanlı, Müslümanlar hepsi bir yerde bir şekilde e, küçük parsel, küçük evler tabir ettiğimiz iç içe e, yaşadıkları bir yer burası.
Kültür Turizmi İhtisas Başkanlığımızın düzenlediği Yedikule Samatya gezimizin ilk durağı olan Yedikule Hisarları'nın içerisindeyiz şu anda. Burası Roma ve Osmanlı döneminin önemli savunma yapılarından bir tanesi. Aynı zamanda kültür rotalarının ilk durağı diyebiliriz burası için. Tabii burası Yedikule Hisarları olarak anılıyor ama günümüzde sadece altı tane kule ayakta kalabilmiş. Biz de gezimize buradan başladık. Bundan sonra da devam edeceğiz.
Bakın sol tarafta buradaki kapıların kemerlerini daha net bir vaziyette görüyorsunuz. E, fakat şöyle düşünün. Bakın sağ bronz kapının örüldüğünde tek bir kemer var ve kapatılmış. Fakat altın kapıya bakacak olursanız dört farklı kemer görüyorsunuz. E, bunu da şöyle düşünebilirsiniz. İki bronz kapı tek seferde kapanıyor ama imparatorluk kapısını muhtemel Roma tek adımda terk etmedi. Kademeli olarak bir kapanış var. Bakın kahverengi bir kemer görüyorsunuz. Bu birinci adım. Biraz daha aşağıda bir mermer kemer ve en alttaki altın kapı hatırası yazısına kadar kapılar küçülüyor.
Burası Genç Osman Kulesi ve kabaca iki bölümlü bir zindan. Bir hiyerarşik düzen düşünebilirsiniz. Askerler ve devlet adamları. Çandarlı Halil Paşa yukarıdaydı. Ee, Çandarlı Halil Paşa'ya eşlik eden ikinci bir isim var. O da idam edilmiş bir diğer Osmanlı e, sadrazamı Mahmut Paşa. E, o da yaklaşık elli gece kadar kaldıktan sonra idam ediliyor. Ondan sonra Kuyucu Murat geldi ve iki ay hapsedildi. Akabinde görevinin iade edildiğini söyleyebilirim. Ya da Sultan Genç Osman on dokuz Mayıs'ta getirilmiş, yirmi Mayıs'a bağlayan gece yarısı idam edildi. Yani sanıyorum yirmi dört saatlik bir süreç dahi değil onun adına. Bu sol taraftaki hücre Sultan Genç Osman'ın hapsedildiği hücre. Fakat idamıyla alakalı bazı kaynaklarda birkaç farklı anlatı var. Biri tutulduğu odada idamından bahsediyor. Bir diğeri de tutulduğu odanın yanında, yani şu anda sizin bulunduğunuz odadaki idamından bahsediyor. Fakat net olan şey iki hücreden birinde hapsedilip idam edildiği. Ee, Genç Osman ama dediğim gibi diğerleri dahil tüm devlet adamlarının hapis ve idamı bu iki hücreden birinde.
Yedikule denildiğinde akla Yedikule zindanları geliyor kuşkusuz. Şu anda Yedikule zindanlarının içerisindeyiz. Fakat buranın bir önemli özelliği var. Burada devlet adamları, Osmanlı'daki devlet adamlarının idam edildiği zindanlardan bir tanesi burası. Hatta rivayete göre Osmanlı padişahlarından Genç Osman da burada idamı beklemiş. Samatya Yedikule gezimizin ikinci bir durağı olan Küpçübaşı Hacı Hüseyin Ağa Camii'nin önündeyiz. Burası bin altı yüz on üç yılında yaptırılmış. Duvarları kagir, çatısı ahşap, minaresi de ahşap ve tuğladan yapılmış bu cami bin altı yüz on üç yılından itibaren ibadet edenlere hizmet ediyor.
Evet, yavaş yavaş Yedikule'nin evlerini e, görmeye başlıyoruz. E, ne, ne demiştik? Fener Balat'la hemen hemen aynı statüde demiştik. E, buradaki evler e, genelde kagir e, dediğimiz tahta ve e, çimentonun e, birleşmesiyle yapılan evler ve bu tarzda cumbalı e, gayet güzel bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu e, restore edilmiş bir vaziyette.
Evet. Daha yenilerin yanında eski bir e, restore görmüş cumbalı bir ev. Düşünün tamamını böyle.
Evet, ne
Tamamını böyle düşünün. Evet. Şimdi bulunduğumuz mıntıka Narlı Kapı. Ne yaptık? Sur dışına çıktık şu anda. Ee, ve şöyle düşünün. bin dokuz yüz elli sekiz altmışlarda sahil yolu yapımı başlamadan evvel deniz buraya geliyordu. Şu görmüş olduğunuz e, yer yoktu. Ve deniz buraya kadar geliyordu. Ve hatta derler ki, bu bilhassa kilise için söylüyorum, bu sur dışına yapılmış kiliselerden bir tanesi. E, dalgalar, Lodos zamanı dalgaların vurduğu, kilisenin e, şeyine kadar gelip vurduğu söylenmekte. Kilisemizin ismi e, Hovhannes e, Kilisesi, Surp Hovhannes, Aziz Hovhannes e, Kilisesi olarak geçmekte. E, ve kilise yapılmadan evvel ilk etapta hastane yapılmış buraya. Narlıkapı Hastanesi var e, yan tarafta. Tabii yok şu anda. E, burası aynı zamanda kilise olarak kullanılmış Ermeniler tarafından. E, tabii ki e, restore edilmeleri filan e, yine Ermenilerin vakfının ve e, oradaki e, Hovhannes'in ve e, Kamçıyan'ın çabalarıyla oluşmuş. Ama esas önemlisi Surp Birliği e, e, Ermeni Hastanesi vardır e, Gazlıçeşme'de. Belki bilirsiniz, e, banliyö hattını kullananlar veya e, ismini duymuş olanlar vardır. Eskiden buradaydı. Buranın altı zamanında e, akıl hastaları için tedavi merkezi olarak kullanılıyordu. Ama e, rahatsızlık veriyordu. Çünkü ayin yaparken bağırmalar, çağırmalar, E, o sesler duyulduğu için e, vakıf toplanıyor ve e, bir hastane kazandırılıyor. Surp Birgiç Hastanesi buradaki hastaların tedavi merkezleri oluşması için yapılan bir hastane. Sonra tabii ki daha da genişleyerekten bir Ermeni Vakıf Hastanesi e, olmuş oluyor. Bu kilise daha sonra yapılmıştır ama en büyük özelliği e, buradaki bulunan hastanenin e, kiliseden evvel yapılmış olması, daha sonra burada hastanenin yok olması ve bu yok olmayla beraber, tabii bu yok olma e, yangınlarla ve e, doğal afetlerle e, yok olmadan bahsediyorum. E, daha sonra da buradaki e, tedavi gören insanların e, daha huzurlu, daha e, sağlıklı yaşanması için e, bir hastane yapılmasına e, karar verilmesiyle beraber Surp Birgiç'e taşınması. Evet. Bizim e, bugünkü gezimizdeki e, farklılık şu: Yedikule'yi veya e, Samatya rotasını yaptığınızda iç taraftan giderken eğer banliyö hattını kullanacaksanız bu güzergahı izlemek zorundasınız. Hayır, ben bunu araçla yapacağım dediğiniz takdirde ilk başlangıç yeriniz burası olacak. İçeriye gireceksiniz çünkü. İlk başlangıç yeri burası olacak. Buradan Yedikule'nin içine e, geçerekten e, park edip şeyinize, e, turunuzu yapacaksınız. Burası esasında çok önemli bir yapı. Bu yapı İstanbul'un en eski yapısı. Dini yapı. dört yüz otuz bir. Esas ismi Stütyos Manastırı. Daha sonra e, bin dört yüz elli üçten sonra İmiroğlu e, İlyas Bey Camii olarak camiye çevriliyor ama yapı olarak Ayasofya'dan bile eski. İlk yapısı. Restorasyonu e, yaklaşık iki sene içinde bitireceklerini söylüyorlar. Bittiği takdirde burası muhteşem bir görüntü. Tabii arkadaşlar Samatya deniz kenarında bir yer, balıkçı köyü. Bahsettiğim gibi hem balıkçı köyü hem deniz kenarında bir yer olup da Aya Nikola'nın e, olmaması zaten imkansız. E, bu kilisede ona bahsedilmiş bir kilise. E, esasında kilise üstüne kilise.
Yani ilk e, kilisenin daha eski yapıldığı, bu bin sekiz yüz otuzda e, açılan bir şey çünkü kilise. Daha eski bir kilisenin e, olduğu ve onun üstüne yapıldığı söylenmekte. E, ama e, dediğim gibi e, en yakın tarih bile olsa on dokuzuncu yüzyıl, yani bin sekiz yüz otuz on dokuzuncu yüzyıldan bahsediyoruz. E, öyle güzel bir kilise burası.
Gezimizin bir diğer durağı olan Aya Analipsis Kilisesi'ndeyiz. Burası Rum Ortodoks Kilisesi. Bu kiliselerin diğer kiliselerden bir farkı var aslında. İstanbul'da yangın görmemiş ender kiliselerden bir tanesi.
Bulunduğumuz kilise Surp Kevork Kilisesi. Ee, Ermeni Patrikhanesi'nin ilk yeri İstanbul'daki. Daha sonra bin altı yüz kırk birde e, Kumkapı'ya taşınıyor. Ondan evvel burası e, Patrikhane olaraktan kullanılıyor. Rum e, kilisesi burası. Ne dedik? Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçten sonra Ermeni cemaatini bilhassa e, Bursa'da e, yaşayan Hovhaim'i e, buraya piskopos e, aynı zamanda buraya çağırıyor ve e, burada yerleşmesini istiyor. Samatya kısmına yerleşmesini istiyor. Tabii ki e, onlar da ilk etapta biz oraya geleceğiz ama bizim dini şeylerimiz dedikleri zaman da hazır e, kiliseniz diyor ve e, bu kilise Surp e, Kevork olaraktan, e, Ermeni kilisesi olaraktan e, onlara e, cemaate veriliyor.
Şimdi özellikle İstanbul için iki ve üç gün veya daha uzun süreli konaklamalarda işte Yedikule, surlar güzel restore edilmiş. Onun dışında birçok kilise gezdik. Bugün bunların hepsi programa katılabilecek şeyler. Çok daha önce bizim özellikle dört gece beş gece yaptığımız İstanbul turlarında bir kısmını katıyorduk. Şimdi burada yeni bazı yerler gördük. Önümüzdeki turlar için faydalı olacağını düşünüyoruz.
E, Yedikule Samatya aksında e, birbirinden önemli ürünler var. E, kiliseleri, Yedikule zindanları, surlar, E, bostanlar, e, bunların hepsi başlı başına bir tarih, başlı başına bir anlatım. E, bir tam günü çok rahat alabilecek bir rota. E, hatta belki daha da uzatılabilmek mümkün. Farklı tarihlere e, angaje ederek. E, biz kısa bir kısmını yapmış olduk, bir özet yapmış olduk. E, bu özet esnasında da e, farklı şeyleri bir arada görme imkanına sahip olduk.
Bu semt öyle ki e, Rumuyla, Ermenisiyle, Süryanisiyle, artı Türküyle tamamen mozaik haline gelmiş, e, kaynaşmış, en iyi şekilde birbirlerini e, bir mahalle kültürü adı altında destekleyerekten bugünlere kadar gelmişler. Bak düşünebiliyor musun? Burası bir balıkçı köyü esasında. Samatya küçük bir balıkçı köyü zamanında. Ee, ismi de e, Pisam, e, Pisamatos'tan geliyor. Yani e, kumluk, kum e, anlamında.
Bir Roma ismi sanıyorum, değil mi?
E, evet, e, Latince olaraktan geliyor. E, ama burası e, bin dört yüz elli üçten sonra Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almasından sonra Ermenileri buraya e, bilhassa Bursa'da e, bölgesinde arkadaşı olan Hovakim'i alaraktan buraya getirmesiyle beraber e, buranın havası tamamen değişmeye başlıyor. E, ve e, burada insanlar e, birlik beraberlik içinde e, gezdikleri gibi, yaşadıkları gibi e, aynı zamanda da çok enteresan bir şey daha var. Mesela balıkçı e, köyü demiştik. Balığa çıkmadan evvel gelip e, kilisede, e, Aya Nikola Kilisesi'nde e, şeyini yapıp, e, duasını yapıp balığa çıkıyor. E, diğer taraftan e, Müslüman olan da Müslüman olmasına rağmen inancından dolayı o da aynısını yapıyor. Yani burası böyle harmanlanmış e, bir kültüre sahip.
Bir kaynaşma söz konusu gibi.
Ve burasının muhakkak bir rota olaraktan e, yapılması şart. E, nasıl Fener Balat, e, orası bir rota oluştu. İnsanlar oraya akın akın gidiyorlar. Aynı kültür burada da var. Aynı kültür e, Yedikule Samatya'da da e, olabilecek e, ve rahat rahat e, aynı e, oradaki yaşanan e, duyguları burada da yaşanabilecek bir yer burası.